Merhaba değerli izleyenler, KONTV'de Konuştukça programına hoş geldiniz efendim. Günümüzde teknoloji geliştikçe telefondaki dolandırıcılık yöntemleri de gündeme geliyor. En sık kullanılan telefonda dolandırıcılık yöntemi valilik ve savcılık gibi makamlardan polis gibi arayarak para istemedir. Başka bir durumdaysa tişört, forma, saat kazandığınız gibi hediyelerle sık sık hediye mesajı alıyorsanız ya da telefonla da aranıyorsanız lütfen dikkat. İnsanlar sahte belgelerle sizi kolayca kandırabiliyor ya da dolandırabiliyor. Peki bu durumda ne yapılması gerekiyor? Telefon dolandırıcılarının hedefinde kimler var? Telefon dolandırıcılığında en sık hangi yöntemler konuşuluyor, kullanılıyor? Birlikte konuşacağız efendim, değerlendirmesini yapacağız. Konuştukça başlıyor. Şahsi bilgilerinizi sosyal paylaşım sitesinden paylaşır mısınız?
Yani hani çok özel olmadığı sürece yani normal herkesin paylaştığı şeyler.
Sadece arkadaşlarınız mı görüyor bilgilerinizi?
Yani evet arkadaşlar.
Hediye mesajı alıyor musunuz? Saat kazandınız, forma kazandınız gibi.
Almadım hiç şimdiye kadar ama.
Peki çevrenizde telefon dolandırıcılığıyla ilgili yaşanılanlar, olumsuz durumlar var mı? Hiç şahit oldunuz mu?
Evet duymuştum yani arkadaşım kredi kartından dolayı bir sorun yaşamıştı da öyle bir sorun olmuştu. Onun.
Sizce telefon dolandırıcılığında hedef kitle kimler?
Yani genelde daha çok hani böyle bilmeyen yaşlı kesimleri daha çok duyuyorum hani ama yaşlı dedeler hani anneanneler falan o kesimler daha çok kandırılıyor. Hani üniversite öğrencileri daha bilinçli olduğu için bu konuda yani o yüzden onların olduğunu düşünmüyorum. Daha çok yaşlı kesim diye düşünüyorum ama.
İnsanları ikna etmek bu kadar basit mi? Telefon dolandırıcılığında en çok hangi yöntemler kullanılıyor?
Ya daha çok polis ve savcıları kullandıkları için hani böyle ciddi olaylar gibi düşündükleri için bence hani öyle olduğunu düşünüyorum. Hani onları kullanıyorlar. İnsanlar da ne kadar hani inanmıyoruz gibi deseler de mesela bana da dese hani belki ben bile hani o şekilde korkarım yani polis ve savcı şeklinde konuşsa. O şekilde konuş.
Evet, ben de tam o soruyu size soracaktım.
Evet.
Telefondaki kişi size polis olduğunu söyledi ve özel bilgilerinize ulaşmak istedi. Bu noktada ne yaparsınız?
Yani bu noktada ne yaparım? Şimdi hani bu haberleri duyduğumuz için yine bir tedbirli davranırım. Onların hani bana bir şekilde ikna etmesi lazım. O yüzden hani o şekilde beklerim yani de yine de hani hemen söylemem ama. Çünkü bunları çok dili yanan hani gördüğüm için, çok uyarılar aldığım için bu şekilde ilk önce inanmam diye düşünüyorum.
Telefondaki dolandırıcı sizin bilgilerinize ulaşmak istediği takdirde onun dolandırıcı olduğunu nasıl anlarsınız?
Sorular sorarım ortaya çıkaracak şekilde.
Ya da ben hiç muhatap olmam, direkt kapatırım yani.
Polis olduğunu söylüyor, arkadan telsiz sesi geliyor, kamu görevlisi olduğunu iddia ederek sizden bilgi istiyor.
Ya zaten polislerimiz bu şekilde bizi uyarıyorlar. Hani mesajlar atıyorlar, kanmayın, inanmayın diye. Bilmiyorum, bilinçli vatandaş olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden inanacağımı düşünmüyorum ki oldu da zaten. İnanmadım.
Sizin şahsınıza mı oldu?
Aynen aradılar. İşte şunu kazandınız, bunu kazandınız, bilgileriniz gerekiyor dediler. Ben muhatap olmadım, kapattım. Babamın başına böyle bir şey geldi. Babam direkt savcılığa vereceğini söyledi. Bir daha da aramadılar korkularından.
Merhaba.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sık sık hediye mesajları alıyor musunuz? Birçok ürün kazandığınıza dair cep telefonunuza.
Çok fazla değil ama arada alıyorum.
İtibar ediyor musunuz? Dikkat ediyor musunuz?
Yok, hayır, hiçbirine itibar etmiyorum.
Bu
Siliyorum sadece mesajı.
telefon dolandırıcılığında kullanılan yöntemlerle nasıl baş edilebilir? Hiç karşılaştınız mı? Başınızda ya da çevrenizde duydunuz mu?
Yani çevremde tabii ki bu tür olayların olduğu oldu. İnsanlar çok çabuk duygusal oldukları için çok çabuk kanıyorlar ama bilinçli olmaları lazım. Toplumsal mesajlarla insanları bilinçli hale getirmek lazım. Kanmamaları gerekir kesinlikle. Yani bu tür olaylar kesinlikle oluyor. Daha çok bilinçlenmesi lazım. Türk insanı olarak da çok yumuşakız, hemen inanıyoruz. Duygusal yönümüz var. Etrafımızda oluyor ama tabii bizler siliyoruz mesajı, yani dikkate almıyoruz.
Telefondaki kişinin dolandırıcı olduğunu nasıl anlarsınız?
Telefondaki kişinin dolandırıcı olduğunu genelde hani beni tanımadığını yani tanımadığını anladığım zaman tanımadığını ifade eden şeyler söyler. Ne bileyim işte sizi şuradan arıyoruz ama telefon numaranı istiyoruz falan. Bu tarz şeyler. Yani başıma bir defa gelmişti. Telefon numaramı istemişlerdi. Yani
Şimdi sizi arayıp telefon numaranızı nasıl istediler?
pardon, TC kimlik numaramı istemişlerdi. TC kimlik numaramı istemişlerdi. Polis olarak arıyorlar. Ya polis kayıtlarında beni arıyorsanız, ismimi biliyorsanız TC kimlik numaramı da bilmeniz lazım elbette. Böyle bir olay başıma gelmişti ve telefonu kapatmıştım.
Hangi gayeyle aradığını ifade etti?
Sadece TC kimlik numaramı istedi. Ben de polis olduğunu ifade etti. Bu bana inandırıcı gelmedi. Bir polisin beni arıyorsa, ismimi biliyorsa, telefon numaramı biliyorsa elbette TC kimlik numaramı dahi bilmesi gerekir. İnandırıcı gelmediği için kapattım. Devamını getirtmedim yani.
Bu tür insanları nereye şikayet edeceğinizi biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum. Açıkçası bilmiyorum. <laughs>
Şahsi bilgilerinizi sosyal paylaşım sitelerinde paylaşır mısınız?
Şahsi bilgilerimi sadece mail adreslerimi paylaşırım. Onun dışında paylaştığım hani doğum tarihi olabilir. Başka da paylaştığım bir şey yok.
Günümüzde telefon dolandırıcılığı gündemde. İnsanların bilinçli olması için nasıl uyanık olmaları lazım? Neler yapılması lazım?
Valla ben şu an bilemiyorum da işte telefonu ihtiyacı olduğu zaman kullanması gerekir. Her zaman kullanmaması gerekir. Telefonu çok emin yerlerde muhafaza etmesi gerekir.
Bu telefon dolandırıcılığıyla alakalı bir röportaj yapmak isteriz. Hiç başınıza geldi mi ya da çevrenizde duydunuz mu?
Telefon dolandırıcılığı falan. Hani bu telefon açıyorlar ya işte bankaya git falan filan şunu şey şunu yap.
Evet, aynen.
Başımıza şöyle bazen telefon geliyor mesela İstanbul'dan falan, İstanbul'dan arıyorlar. Yani İstanbul şeyli yani numaralı.
Numaralı.
Geliyor fakat tabii biz hani bildiğimiz için ben pek fazla üzerine düşmüyorum.
Sizi arayanlar oldu mu hiç?
Tabii arıyorlar bazen.
Ne amaçla aradılar, ne dediler?
Ya işte biz işte polisiz, emniyetten arıyoruz. Ondan sonra işte şey kimlik, biz bankacıyız diyorlar. Ondan sonra yani biz bazen de hani telefon şirketindeyiz diyor. Hani herhangi bir telefonun işte şirketinde çalışıyoruz falan. Ya ben tabii anlıyorum numara şey olduğu için yani böyle numara normal şahıs numarası olduğu için.
Sizi ikna edebildiler mi? İnandınız mı?
Şimdi tabii ikna etme yetenekleri bayağı var yani. Bayağı gelişmiş. Hani biraz tam manasıyla şey yapmasan yani bilmesen bu konulara ikna edebilirler yani.
Telefon dolandırıcılığıyla alakalı hiç olumsuz bir durum yaşadınız mı?
Yaşadım.
Ne zaman?
Geçen sene.
Nasıldı?
Beni eşim aradı. Ondan sonra buralara polisler geldi. Bizim hesaplara girilmiş, internet hesabına girilmiş diye onu kandırmışlar, ikna etmişler. O da beni arayınca ben de ona inandım. Eşim olduğu için. Ben de ona inandım. Sonra beni işte şuraya geçin, oradan ATM'den şey yapın, para, telefon kontör yükleyin. Oradan işte biz onları hesap edeceğiz, bulacağız, daha sonra paranızı size vereceğiz gibi şeyler söylediler. Ben de eşim aradığı için
Dikkate aldınız.
dikkate aldım, dediklerini yaptım. Ama yalan oldu, sonradan ortaya çıktı.
Paranız gitti mi?
Gitti.
Ne kadar paranız gitti?
320 milyon lira.
Peki bu telefondaki dolandırıcılık olayları gündemde miydi?
Gündemdeydi. Gündemdeydi.
Sizi nasıl ikna ettiler?
İşte önce eşimi ikna etmiş.
Daha doğrusu eşinizi nasıl ikna ettiler?
İşte ona telefon açmışlar, sizin hesabınıza girildi, biz onları tespit etmek istiyoruz. Eşiniz nerede falan demişler. Benim telefonumu almış onlar eşimden. Onlar da inandırdıkları için eşime de şöyle şöyle söyle demişler. O da bana öyle deyince ben de ona inanmış oldum yani. İnsan her halükarda eşine inanır değil mi?
Kesinlikle.
Buradan izleyenlerimize bir tavsiyede bulunur musunuz? İnsanlık hali herkesin başına gelebilir. Bu noktada dikkat edilmesi gereken noktalar sizce nelerdir?
Şimdi genelde bu tür insanlar biraz daha bu tür işlerle, dolandırıcılık işleriyle pek alakası olmayan, herkesi böyle dürüst gören insanları seçiyorlar. Genelde bunlar da kim oluyor? Ev hanımları oluyor. Ev hanımlarını ikna ettikleri zaman onlar da eşlerine olumsuz yönde yansıyor.
Telefon dolandırıcılığı gündemde. Hiç başınıza geldi mi?
Arıyorlar ama öyle gelmedi. Yani
Arayıp ne diyorlar?
işte diyor telefon numarasını, TC numarasını bildirin. Biz sizi arayalım. Gerekli talimatı vereceğiz. Sonradan buluşacağız diyor yani.
Kendilerinin kamu görevlisi olduğunu mu söylüyorlar?
İşte bazen söylüyorlar, bazen söylemiyorlar.
Hiç şikayet dilekçesinde bulundunuz mu? Şikayet ettiniz mi?
Yok, bulunmadık. Zaten öyle şeylere pek fazla dinlemiyorum ben. Kapatıveriyorum. O şekilde geçiştiriyoruz.
Telefon dolandırıcılığıyla alakalı gündemde birçok olumsuz durum var. Evet. Başınıza geldi mi ya da çevrenizde yaşadınız mı?
Benim gelmedi yok ablacığım yani.
Benim de gelmedi.
Telefondaki kişinin dolandırıcı olduğunu nasıl anlarsınız?
Nasıl anlarız? Bu uzun süre beni tutuyorsa telefonda ondan anlarım yani. Kapatmamı istemiyorsa telefonu dolandırıcı olduğunu anlarım. Veya işim yoksa o kişiyle yine anlarım dolandırıcı olduğunu.
Kişisel bilgilerinizi sosyal paylaşımda arkadaşlarınızla paylaşıyor musunuz?
Yok. Onu yapmıyorum.
Telefondaki dolandırıcılık olayları gündemde. Hiç olumsuz bir durum yaşadınız mı bu konuyla alakalı?
Hayır, yaşamadım.
Çevrenizde yaşayanlar oldu mu?
Çevremizde yok. Bildiğim yok.
Sizce telefon dolandırıcılığının hedef kitlesi kimler?
Hedef kitlesi belki bilgilenmemiş kişiler olabilir hani bu konuda ama yani tam bilemiyorum.
Kullandıkları yöntemler hakkında bilginiz var mı?
Genelde telefonlu olduğunu biliyorum. Başka da yok yani.
Bilgilerinizi, şahsi bilgilerinizi sosyal paylaşımda arkadaşlarınızla paylaşıyor musunuz?
Hayır.
Hemen konuşalım o zaman. Merhaba.
Konuşalım. Biz İstanbul'dan geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir zahmet.
İnternet dolandırıcılığı, telefon dolandırıcılığı hakkında röportaj yapıyoruz. Hiç başınıza geldi mi?
Evet. Geldi.
Ne zaman?
3 gün oluyor. Buzdolabımızı tamir diye pazar günü buzdolabımız bozuldu. İnternetten aradık. Bir de yani marka vermem gerekiyorsa yetkilisiydi.
Vermeseniz daha iyi olur. Tabii devam edin.
Ondan sonra geldiler. Ondan sonra hiçbir parçasını değiştirmeden sadece buzunu çözdü. Açılır dedi. 600 bin lira paramızı aldı gitti.
Şimdi kurumsal bir marka söylediniz.
Tabii ki.
İnternet üzerinden telefon numarasını buldunuz.
Tamam.
Nasıl böyle oldu?
850'li numaralar sahte numaralar. Yani 444'leri bilemem yani sahtesi var mı yok mu ama böyle yani.
Şikayet ettiniz mi?
Kime şikayet edeceksin? Adres yok, numara yok, hiçbir şey yok. Sadece telefon numaralarını açmıyorlar, telefon numaralarını.
Buradan halkımıza bir tavsiyede bulunur musunuz?
İnternetle asla kimseyle irtibata geçmesinler. Alışveriş asla. Asla yani. Babamı verseler almam.
Telefonla birisi sizi aradı ve bir yere para bırakmanızı istedi. Bu durumda ne yaparsınız?
Vallahi bu durumda korkulacak çok şey var. Herhalde direkt polisi <laughs> arardım.
Hiç başınıza geldi mi?
Gelmedi şimdiye kadar, Allah'a şükür gelmedi öyle bir şey.
Çevrenizde bu durumu yaşayan insanlar oldu mu?
Ya öyle değil de bankamatikten çekmişler, bir tanıdığımın akrabasının bankamatiğinden para çekmişler. Sonra da ne yaptılar artık bilmiyorum, <laughs> soramadım da.
Sosyal paylaşım siteleri insanlar tarafından çok kullanılıyor. Dolayısıyla ferdi bilgileri de paylaşılıyor. Siz paylaşır mısınız?
Çok değil. Yani öyle bir girer bakarım ama pek bilgilerimi genelde kendim bilgi şey yapacağım, yaparım. Pek paylaşmam yani.
Peki. Telefon dolandırıcılığıyla alakalı gündemde olumsuz durumlar yaşanıyor. Hiç başınıza geldi mi?
Gelmedi benim.
Çevrenizde yaşayan insanlardan duydunuz mu?
Yok.
Telefonda birisi size polis olduğunu söyledi ve bilgilerinizi istedi. Verir misiniz bilgilerinizi?
Vermem.
Şimdi telefon dolandırıcılığı hakkında hani birkaç kişiden duyduk öyle bir olay geldiğini, akrabalardan olsun. Yani kötü bir şey tabii. Hani dolandırıyorlar, geliyorlar evlerinden, hani bir yere para bırakmalarını falan söylüyorlar. Allah esirgesin, Allah kimsenin başına vermesin. Bizim gelmedi elhamdülillah. Bir de mesajlar geliyor savcılıktan, polisten, hani böyle bir dolandırıcılık üzerine telefonunuz hakkında, kendiniz hakkında bilgiler vermeyin diye. Hani daha duyarlı olmamız gerekiyor. Gözümüzü açmamız lazım.
Telefondaki kişi size polis olduğunu söyledi ve bilgilerinize ulaşmak istedi. Bu noktada ne yaparsınız?
Vallahi telefonu kapatırdım herhalde. İlgilenmezdim yani. <laughs> Hiç başıma gelmedi şu güne kadar.
Hiç başınıza geldi mi?
Hiç gelmedi yani.
Hediye mesajları alıyor musunuz telefonunuza?
Bazen oluyor. Bazen oluyor.
Dikkate alıyor musunuz?
Dikkate almıyorum. Hayır, dikkate almıyorum. İlgilenmiyorum yani. Dolandırıcılar çok. Günümüzde hiç ilgilenmiyorum.
İnsanların bu konuda daha bir duyarlı olması için, uyanık olması için neler önerirsiniz?
Vallahi dikkate almasınlar öyle mesajları. Dikkate almasınlar yani, bunu öneririm. Başka ne önereyim? Polise haber vermesi lazım. İlgilenmesin. Yani dikkatli olması lazım insanların.
Telefonla arayıp para isteyen kişileri arandığımız telefon numarasını kaydederek bilişim suçlarıyla ilgilenen Cumhuriyet Savcılıklarına ve acil durumlarda polis karakollarına ihbar etmeliyiz. İhbar şikayet dilekçesiyle yapılır. Bu ihbar dilekçesinde şu bilgiler yer almalıdır. Arayan numara belirtilmeli, yapılan görüşmenin tarihi ve saati yazılmalıdır. Bu şekilde kişinin hangi kaynaktan aradığı bilgisi araştırılabilir. Eğer dolandırıcılık internet dolayısıyla gerçekleştiyse ihbar dilekçesinde şu bilgiler yer almalıdır. Arayan numara belirtilmeli, yapılan görüşmenin tarihi ve saati yazılmalı, IP numarası belirtilmelidir. Bu işlemler 6-7 ay sürebilir. Cumhuriyet Savcılığı tarafından esas suçlunun tespitinden sonra da iddianame düzenlenir ve dava açılır.
Efendim, telefondaki kişi size polis olduğunu söyleyebilir. Arkadan telsiz sesi gelebilir, kendisinin kamu görevlisi olduğunu iddia edebilir. Özellikle hele hele kişisel bilgilerinize ulaşmak istediği takdirde TC kimlik numaranız, kredi kartı bilgileriniz, şifreleriniz, müşteri numaranız, annenizin kızlık soyadına kadar bilgilere ulaşmak istediği takdirde lütfen şüphelenin, güvenmeyin ve sorgulayın. Başka bir konuyla tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.